Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Evet.
E-Devlet, e-Nabız, M H R S buna benzer uygulamalar.
Ya şu an günümüz yılına bakarak tabii ki e, bizim için iyi. E-Devlet, e-Nabız, hastaneye gitmeden de sonuçlarımızı alabiliyoruz. Güzel.
Gençlerin sizce siyasetçilerden beklentisi nelerdir?
Ee, gelecek kaygıları olduğunu düşünüyorum şu anda. Çok omuzlarında yük var. Yani bize kıyasla doksanlı çocuklarıyla bu günümüz çocukları arasında büyük bir fark var. Ee, yani devletten çok beklentileri var. En azından okuyup okuduklarının karşılığını alabilmek en büyük beklentileri diye düşünüyorum.
Peki siyasetçi olsanız gençlere hangi konularda sınırlamalar getirip hangi konularda özgürlükler sunardınız?
Sınırlama olarak sınırlama getirmezdim ama özgürlük konusunda en azından okuduktan sonra iş olanağını net bir şekilde ellerine vermek isterdim. Yani sonucu onlara göstermek isterdim. İşin sonunu görsün isterdim yani.
Yerli aşı Turkovac onay aldı ve seri üretime başlandı. Dünyada da kendi aşısını üreten dokuz ülkeden biriyiz. Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Güzel bir şey. Ee, yani geçmişe nazaran en azından bir şey üretebiliyoruz. Kendi ismimizle, ülkemizin e, adı namına üretebiliyoruz. Güzel bir şey. Güven konusunda tabii ki şu an bir şey diyemem. İlk aşı olmak istemeyenlerdenim. En azından sonucu görüp o şekilde olabilirim.
Dijital medya mecraları, e, örnek veriyorum Twitter, Instagram, e, YouTube buna benzer uygulamalarla, yani geleneksel medya e, sizce hangisi daha güvenilir? Nedir? İşte gazete, radyo, televizyon gibi e, mecralardan daha mı güvenilir? Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Sosyal medya gazeteye bakarak bence daha güvenilir. En azından e, yani içimizden alıp sosyal medyaya aktarabiliyoruz. Ama gazete bir gazeteci kendince yorumlayabilir. Yahut da televizyon muhabirler de kendilerince yorumlayabilir. Ama halkın sesi bence sosyal medya diye düşünüyorum. Tabii ki çok çok güvenilir değil. Yani en azından ne konusu tartışılırsa, yani bir kadın hakları olsun yahut da cinayetler olsun, yani e, çıplak gözle yani olduğu gibi aktarılabilen bir medya, sosyal medya.
Peki seyahat etme anlamında sizce e, Türkiye iyi bir ulaşım ağına sahip midir?
Türkiye içinde mi, yurt dışına doğru da mı?
Yurt içi, yurt içi.
Yurt içi iyi. Çok çok iyi. Yani e, doğuya gittiğim için üç dört sene çok doğuya gidip geldim, batıya. Yani hiçbir uçak bileti bulma sorunu yahut da herhangi bir ulaşım aracı bulma sorunu yaşamadım. İstediğim anda gidip istediğim anda gelebiliyorum. Çok çok iyi gerçekten bu konuda. Yeni yapılan yollar çok iyi. Ee, doğuda zaten hani doğuya gidip ay yollar çok kötü diyemedim. Bizim batıdan daha çok güzel yani ulaşım olsun. Doğu nasılsa batı da öyle, batı nasılsa doğu da öyle diyorum. İki tarafı da gördüğüm için. Yollar olsun, ulaşım olsun, her şey çok güzel bence.